Merhaba arkadaşlar, benim hep beklediğim gün geldi. Leon'u çıkarttım arkadaşlar. Yeni zaten kupaya bakın. Gördünüz, şurada da Piper'i açıyorum. Leon'u aldım. Ondan sonra yedi yüz geldi. beş de şeyde geldi. Günlük hediye de geldi. Bakın biraz telefon kasıyor. Ben bir el oynadım. İki el falan. Çok güzeldi. Şuradan beş geldi. Ee, şunu bakalım. Ben neden paramı basıyorum ki arkadaşlar, bakın. Bana ne lazım? Bakın bana şu lazım. Hani paranın yükseltiyoruz ya, yükseltmek için orada bana bu lazım. Ama yok bende de. Dört elmasım olsa basacağım da. Dört elmasım da yok. Bunun bir tanesini bir tanesini hediye vermiştir. Hmm. Oğlum susun be. Video çek. Oğlum. Güzel mi? Tamam ben video çekiyorum şimdi, git. Arkadaşlar bayağı bir elim atacağız. Hatta şunu bin yapacağız. Kupalardan şurayı neresi? Buraya kadar yapacağız arkadaşlar. Hem efsanevi hem de şey gelecek. Bu gelecek. Neydi? Kredi gelecek. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar geldik. Ben önce bir durdurayım yine, böyle videolarda falan öyle şeyler oluyor ya. Durdurdum şeyde, ondan sonra yeniden yaptım. Arkadaşlar ben bunu çok iyi oynuyorum. Ve sabahtan beri bunu almak için teyzem de çok seviyor bunu. Sabahtan beri almak için teyzeme söz verdim. Hatta
Kimse görmesin. Bak herkes bunun için kavga ediyor. Evde şu an bunun için kavga var. Hep bütün bir sürü abur cubur yediler arabadayken. Kimse seni düşünüp de bir şey almadı. Sen de bundan sonra mal olma, kimseye bir şey alma. Duydun? Onlar seni düşünüp hiçbir şey almadı. Al.
oh. Arkadaşlar başlıyoruz.
İki Leon. Çok iyi Grom'uma. Arkadaşlar bir tane hikaye izliyordum. Grom öğretmen oluyor. İyi bir öğretmen olduğu için Leon azıyor. Yani öyle bir hikayesi var. YouTube'çulardan izleyin ve buna da abone olmayı sakın unutmayın. Abone olmazsanız üzülürüm. Ve abone olup I D'nizi yazarsanız beraber oynarız. Size size şey atarım, neydi? Kupa falan yaparız. Bin kupa yapabiliriz. İsterseniz benim bayağı bir karakterim var zaten. Rahatlıkla. Ben bütün şeyleri biliyorum. Karakterleri. Ama söylemiyorum çok. Gördüğümde söylüyorum. Önüme çıktığında. Takım bir sayı kaldı. Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah tövbe. Arkadaşlar yanımdakileri hiç anlamayın. Onlar yemek yiyor. Benim bir kardeş kardeşim gibi bir şey var. Az önce ne oldu söyleyeyim mi? Kardeşim bana bana hiç bir şey düşünüp hiçbir şey almamışlar bana. Ama Yasin vermiş bana, ismi Yasin. O bana vermiş. İşte Yasin verdiği için arkadaşlar e, yani Yasin de Yasin benim küçük kardeşim, onlar da kavga ediyor. Vallahi ben az önce içtim. Ay, ismi Aybüs birisinin. Kapıyı açtı. Ondan sonra şey oldu. Teyzem direkt sakladı. Çünkü zaten saklamamız lazım. Yoksa o yerde ağlardı. Onun bir hastalığı var arkadaşlar. Ee, neydi? Ee, ha, böyle ağlayınca dili nefesi kesiliyor. Ondan sonra bayılıyor, tamam mı arkadaşlar, öyle bir hasta. Ölsün gitsin ya. Ben istemiyorum artık ya. Arkadaşlar hep benim bak ne yapıyor söyleyeyim mi bak ben mesela tuvalete gittim ya, telefonumu bıraktım. Telefonumu alıyor oynuyor. Bir de kapının önüne bile gelmiyor. Telefonunu alabilir miyim bile demiyor yani. O kadar insaf, insafsız biri. Ama ölmesin. Geliyor benim benim telefonumu almak için bana tokat atıyor. Saçımı çekiyor. Her şeyi yapıyor arkadaşlar ya. Bıktım ya.
Kızım azıcık kalk. Orayı toplayayım.
Arkadaşlar.
Ay ananı avradını, ananı, ananı avradını, bacını sikeyim.
Yalnız YouTube'da küfredince kaldırıyor, te- telif atıyor biliyorsun değil mi?
He. Aa. Abone olmayı unutma. Unutma. Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar vuruyorum. Öl. Arkadaş. Arkadaşlar neden beni vuruyorsun? Başkalarını vur arkadaşım. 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 Allah'ım inşallah. Arkadaşlar takmayın ya.
Değil mi? Kalk teyzeciğim.
Bekle. Arkadaşlar başladık. Ah ayağım ayağım ayağım.
Sen çok böyle çok kötü bir kızsın.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kedimin annesinin telefonu sakladı. Ondan annesinin telefonları bulmaya çalıştık, bulamadık.
Burayı süpüreceğim ya dedim önce bir
Oo kardeşim gelme ayı. Ayı. Çok teşekkür ederim. Nito'nun ayısı.
Ben şaka
Ben şaka yaptım. Hani zaten bak ben ne dedim size, Aybüş'ün elinde değil demedim mi?
Ay bütün elindeydi oğlum.
Hani ben size ne dedim ama mutfaktayken Aybiş yaptı demedim mi? Beni dinleyecektiniz.
Özür dileriz abi. Abi. Benim için özür dileriz abi.
Bugün denize mi gideceğiz?
Salı günü.
Kaç gün var ki? Ne bileyim ben bana. Teyze şimdiden sevin bence, ben senin için buraya kadar yapacağım bak.
Hmm.
Bir de buna kadar. Neden? Çünkü Piper iki vuruşla adamı öldürüyor biliyor musun? Piper.
Yenge sen de git odanı topla. Ben de gidiyorum. Süpüreyim sana odanı da süpüreyim.
Arkadaşlar bu video çok uzun olacak. Neden? Yani videolar gelsin biraz diye. Videolar gelmezse YouTube kanalım sinirlenecek herhalde. Ya sinirlenmez ya herhalde. Ben bir on beş tane falan şey short videosu çekiyorum. Onları da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Buz Kralı diye bir şey var. Böyle ama hesabın ismi Buz Kralı. Ona da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Biraz duruyorum. Neden? Çünkü canım... Ay karnım ağrıyor. Canım ağrıyor. Nasıl, nasıl canım ağrıyor? Arkadaşlar bakın Türkiye. Yaşasın Türkiye. Oğlum ya. Benim şeyim de yok. Mikrofon. Mikrofonum olsa bir de güzel bir bilgisayarım olsa çok iyi be. Yani ben bayılırdım. Annem bana zaten arkadaşlar alacak bilgisayar en yakında. sekiz yaşına girdiğimde. Arkadaşlar videomuz burada bitmeyecek. Bir kısa bir ara verip neden ara veriyoruz ya? He tamam hadi ben başlattım. Tamam mı? Babanı sen bilirsin amına kodum.
Ben neden küfür ediyorum hep ya? Canım istiyor ama anne. Öyle bir ağlıyor ki dünyanın sesi duyuyor ya. Tövbe estağfurullah. Benim abim var tam mı? Bir abim Buz Kralı ama gerçek ismi Bulut. Ona ben oynadım. Dün oynadık. Ben bunu almak için çok kastım. Ama çok kasamadım. Ananı, bunlar çok iyi. Zorba atamıyor ki. Abi tamam atabiliyor musun? Abi abi abi. Benim adım ne yapıyor lan orada? Jesse. Oğlum bak küfür etme. Arkadaşlar. Bravo saymayın. Şuraya şu gel şu şunu yapacağım ve bu star hediyelerini de video atacağım arkadaşlar. Efsaneviye de atacağım arkadaşlar. Yani şuradan gelenlere de atacağım. Bunu ödüller ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.